Merhaba değerli izleyenler. Borçka Taşlı Tarla Mahallesi'nden hepinize saygılar, sevgiler. Gördüğünüz gibi konuğum var. Konuğum oldukça renkli ve Borçka'nın simgesi olan şimdilik Kazım amca diyeceğim. Kazım Özçelik. Ama marka oluşunu daha sonraki sohbetlerimizde size beraber açıklayacağız. Kazım amca, nasılsın?
İyiyim. Çok şükürler olsun.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
Hayat bence çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi Kazım amca, seni ta ilkokul yıllarına getirmek istiyorum. İlkokula kaç yılında nerede başladın?
Ben ilkokula kendim biz buraları almadan evvel Devizke Suyu'nda, o Devizke Suyu mahallesinde orada geldik Batum'dan.
Evet.
1935'te oradan oraya geldik.
Evet.
Ondan sonra amcalarım, dedelerim buraları almışlar. Biz de buraya aşağı yukarı tahminim ilkokulla oradan başladım.
Evet.
O ilkokulu buradan bitirdim.
Evet.
Yani 40 küsur yılında, 41 yılında, 40-41'de ilkokulu bitirdim ben.
1940'ta. Kaç doğumluydun Kazım amca?
33.
33 doğumlusun.
Ama nüfus kağıtta öyle yazmıyor.
Değil mi?
34 senesinin birinci ayın 5'inde doğmuşum görünüyor. Öyle değil. Ben Batum'da, Acara'da 1933 senesinin birinci ayın 5'inde doğdum.
Sen Batum doğumlusun.
Batum doğumluyum.
Vay.
Babam da orada doğmuştur.
Evet.
Efendim, dedem orada Acara'dan evlenmiştir.
Evet.
Daha doğrusu Güneysu'dan bunlar üç kardeşler gitmişler. O da babam doğmuş. Babam evlenmiş. Babam doğmuş. Babam evlenmiş. Ben doğmuşum 3 yaşında iken biz Macar yoluyla Borçka'ya geldik.
Macar yoluyla Borçka'ya.
Macar yoluna geldik.
Evet.
Aramızda yardımcı olanlarımız da Yorgancı diye anılan Yavuzlar var.
Yavuzlar, evet.
Yavuzlar. Onların büyükler, onlar beni hatta 3 yaşındayken o dağda omuzuna dahi almışlardı, bana kendileri anlatırlardı. Ve ondan sonra oraya geldik ve ilkokul çağı birinci sınıfını orada okudum, Devizke Suyu'nda. Ondan sonra buraya geldik, hala buradayım.
Bu ilk.
<clears throat> İlkokuldan hatırladığın bir arkadaş var mı?
Evet. Var ama onların hiçbiri burada yok.
Yani hatırladığın bir mazin, unutamadığın bir an var mı ilkokuldan?
İlkokulda unutamadığım an şöyle diyebilirim.
Hı. Aklında kalan yani.
Kalan bir zaman Deriske suyunda çok coşmuştu.
Evet. Su coşmuştu, evet.
Coşmuştu.
Hı hı.
Biz dedemin orada kaldığımız zaman bir barakaya çıktık, çadırlara.
Evet.
Çadırlardan izledik. Karşımızdaki Bekiroğlu dediğimiz ailenin evi su aldı götürdü, Deriske suyu götürdü ve çatı daha çökmeden Çoruh'a kadar gitti.
Öyle mi?
Öyle gitti. Ondan sonra işte ilk atlı unutamayacağım anı o. Yalnız onlardan 26 Hayri Özdemir
Vay, evet.
hatırlarım.
Hayri Özdemir.
Evet, o şeylerden.
Selam olsun. Hayatta mı acaba?
Artvin'de evlidir bir şey diyemem.
Hayri Özdemir.
Evet, 66 İlyas Yılmaz.
Vay, numaraları da hatırlıyorsun.
Tabii tabii.
Devam et, evet.
181 Mehmet Navdar.
Vay. <laughs> 181 Mehmet Navdar.
Evet, 179 Servet Özçelik.
Servet Özçelik.
Benim amcam.
Evet. Evet, evet, Servet Özçelik, evet.
Evet. Ondan sonra 178'de ben.
178 sen.
Bir de Diego var, Deli Nuri derlerdi mahallede, Nuri Aydın.
Ha, Nuri Aydın.
8 numaralı.
8.
8. <laughs>
Aa, erken kaydı olmuş demek ki.
Evet. Bir de öğretmenimiz vardı, Ziya Atalar.
Ziya Atalar.
Atalar öğretmenimiz.
Atalar.
3. 4. sınıfta.
Hmm.
1.
Ziya Atalar Borçkalı mıydı?
sınıfta hayır. Boşal değildi. Bir de hanım vardı, hanımefendi. <clears throat> Saniye Dinçer. İlkokul öğretmenimizdi.
Evet.
Ben de hatırası vardır. Döverken cetvelin elini alırdı. Parmaklarımızı böyle yapardı. Şöyle vururdu.
Biz böyle yapardık. Böyle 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 vururdular.
<laughs> İşte tamam.
<laughs>
Öyle vururdu. Hiç unutmadım anılar.
Vay, ama ne kadar güzel hatırlıyorsun amca ya.
Gene de vardı tabii ya. Evet tabii.
Numaralarını hatırlıyorsun.
Evet tabii tabii.
Kaç yılından bahsediyoruz?
Ben 40'tan sonraki o dediklerim.
40'tan sonraki.
40, 42, 43.
Vallahi muhteşem hafızaya sahipsin Kazım amca.
Çok şükür.
Allah helal olsun.
<laughs>
Tebrik ediyorum ya. Kaç çocuğun var Kazım amca?
Benim efendim 2 erkek, 3 kızım var.
İki erkek, üç kız. Şimdi burada noktalayalım.
Evet.
Daha ilkokuldayız.
Tabii.
İlkokuldan sonra eğitim <clears throat> devam etti mi yoksa?
İlkokuldan sonra okul devam. 4. sınıftan 5'e geçtim. O anım da var, unutamam.
Evet.
5'e geçtim.
Babam dedi ki buradayız.
Evet.
İnek var, hayvan var, bağ bahçe var.
Evet.
Ben de büyük oğlu olduğum için ben okula yollamadı.
Evet. Hayda.
Ve o zamanki idare sistemi, varlık, şu bu kanun. Kazım Özçelik niye okula gelmiyor diye babama ihtar geldi.
Evet.
Neyse babam da beni aldı götürdü ve dedi ki bana, sana şimdi soracaklar niye okula gelmiyoruz?
Evet. Sorarlar tabii.
Ve sonra,
Öğretmen sorar niye gelmiyorsun?
öğretmen değil, mahkemeye gidiyorum.
Oo.
Mahkeme, öğretmen değil. Mahkemeye çıktık.
Vay be.
Niye okula gelmiyorsun derse sen de diyeceksin ki gitmek istemiyorum. O zaman sana diyecekler ki seni götürürüz. Jandarmayla yine kaçarım diyeceksin.
Aa, seni burada dolduruyorlar.
Ve yine kaçarım istiyorum.
Ama sen okula gitmek istiyorsun.
Tabii canla başla. Neyse gittik. O gün geldi. Mahkemeye çıktık. Sordu. Dedim gitmek istemiyorum. Hakim Bey, Hakim Efendi ne dediysem o gün. <laughs> Şimdi de ondan sonra seni jandarmadan götürürüm.
<laughs>
Kaçarım dedim.
Vay.
Olur mu dedi. Ne yapayım?
Tabii ki isteyerek söylemiyorsun onu.
İstemiyorum. Hayır, bunu babamın bana vermiş olduğu nasihat daha evvel böyle böyle diyeceksin dedi. Ben de bunu dedim. O günden sonra da beni de babam okula yollamadı. Ve ondan sonra da bir daha okula gitmedim ve benim içimde bu kaldı.
Vay be.
Ama ondan sonra anlatayım mı?
Devam devam tabii tabii tabii.
Ha, kaldı, şimdi buradayız.
Şimdi buradasın.
Buradayız da bazen ben bu yukarıda oluyorum. Beni çağırıyor.
Evet.
Çağırıyorlar. Acaba diyorum, beni okul için mi çağırıyorlar?
Değil mi?
He.
İçinde var da.
Hemen hemen. Bakıyorum boş, bakıyorum boş.
Çok bilgiliydin değil mi Kazım amca?
Neyse. Çok. O anlarım da vardı okuldaki.
Ya o anlardaki okul numaraları hatırlıyorsan ha yani.
<clears throat> He, tabii. Şimdi ondan sonra bir gün buradan yukarıya gidiyorum. Okuldan gitmiyorum tabii o zaman.
Evet.
<clears throat> Aşağıda Ali Bey diye bir adam vardı bu dere içinde. Bu aşağıda.
Ali Özdemir.
Ali soyadı Beki Özdemir'di.
Bekiroğlu mu Özdemir mi?
Bekiroğlu adı.
Bekiroğlu benim hanımın dayısıdır, amcasıdır.
Ha, <laughs> bu aşağıdaydı bu şeyde.
Evet.
Tünelin yanında evi vardı. Neyse gidiyor ya, ben de gidiyorum. Niye okula, niye çarşıya gidiyorsun okul zaman dedi de. Ben de dedim ki gitmiyorum. Babam göndermedi. Babam mı göndermedi dedi ha böyle. Evet.
Hmm.
Öyle içime bir şey doğdu ki dedim acaba babama diyecek de ben <laughs> serbest mi olacağım diye sevindim.
Değil mi? Evet.
Ve dedi ki peki sonra? Ha, sonra ne dedi? Ha, peki ben babana söyleyeceğim. Gitmek istiyor musun dedi. Evet.
Çok istiyorum. Hemen o da dedi ki peki ben babana söyleyeceğim. Bana bir neşe geldi.
Vay, gelmez mi ya?
Şimdi aynaya baksam var ya, evvelki sonraki çok değişik bir an.
Olmaz mı ya?
Anlatamam. Neyse baktım ki bu da sökmedi. Üzgünüm, babam bunu anladı. Buradaki hayatımda inek var, her şey var. Mallar, keçiler falan var. <clears throat> Babam anladı. Bunun morali bozuktur. Beni tuttu İstanbul'a, amcalarımın yanına gönderdi.
Vay.
<clears throat> 49'da.
1949.
İstanbul'a gönderdi. O zaman da seçim oldu, Demokrat Parti seçimi.
Evet.
Ondan sonra ben oradan birkaç yerde çalıştım. Bir yerde çalıştım. Bir ayakkabı lastik yapıcının yanında.
Evet.
O baktım ki çok dürüst bir adam. Bize şey verdi. Küçük küçük Kur'an kitapları.
Evet.
Küçük küçük onlar okuyun diye o adam.
Evet.
Biz de 5, 6, 7 kişi varız. Onun o dükkanında çalışıyoruz.
Evet.
Hasköy'de. Ben de Kasımpaşa'da oturuyorum. <clears throat> Neyse o an öyle oldu ki ben askerlik geldi.
Evet.
53'te askerlik geldi.
Hı hı.
53'te askere gittim, 54'te askere gittim. Geldim, tekrar babam beni İstanbul'a yolladı.
Askerden geldikten sonra.
Ha, yine yolladı. Amcalarımın yanında Kasımpaşa'da. Orada neyse bir anım vardır. Eyüp fabrikasında Gaze Yakup diye Rizeli bir iş adamının fabrikası var. Kontrplak fabrikası.
Burada noktayı koyalım.
Evet.
Evet Kazım amca, baban tekrar seni İstanbul'a göndermişti. Orada kalmıştık. Devam edelim orada.
Oradan askere gittim 54'te.
Evet.
Askere gittim 55-56'da terörist oldum, yine İstanbul'a yolladı. Bu sefer İstanbul'a yolladı. <clears throat> İETT'ye şoför aranıyor.
İETT'ye şoför aranıyor.
Evet.
Evet.
Ben de gittim İETT'ye. Müracaatımı yaptım. İmtihana girdim. Şoförlük imtihanı filan. <clears throat> Hülasa imtihan olduk.
Evet.
Kazandık. Oraya girdim. Ta ihtilale kadar. 56'dan ihtilale kadar oradayım.
Kaç ihtilali?
60, 61 ihtilali, 60 ihtilali.
61 ihtilali. Ben yeni doğdum o zaman.
O zaman
61'de doğdum, evet. <laughs> Evet.
ya neyse ihtilal oldu.
İzin aldım. Borçka'ya gelmeye. İzin aldım, geldim. Bir ay. Bir ay izin aldım. Ondan sonra baktım ki babamı burada yalnız gördüm. Ben burada jip aldım. Devam edeyim.
Devam, devam.
Bir jip aldım 61'de. <clears throat> Jip aldım.
61'de jip aldım.
65'e kadar jip vardı. Ondan sonra onu sattım. Bir 56 model Chevrolet Impala taksi aldım.
Chevrolet.
Tabii wow. Çok çok meşhur.
O yılların en modern <clears throat> aracı demek ki.
Tabii tabii. O ne demek? Impala, Chevrolet. Ondan sonra 69'un sonuna kadar o bendeydi. Onu bir arkadaş dedi ki Basri Aydın diye mahalleden, İdris Aydın'ın oğlu. Ya dedi, sen dedi bu taksiyle niye zaman öldürüyorsun? Gel dedi, sen bir kamyon al da kazan.
kamyon Evet.
Peki. <clears throat> Neyse buradan bir yolcu aldım bir gün. Trabzon'a gittim.
Evet.
Chevrolet'le. Bu iş adamları arkadaşlar, vakti müsait olanlar. Gittik, Ural Palas'ta yattık. Orada o akşam birileri bana geliyor. Oradaki araba satıcıları, <clears throat> Galericiler.
evet.
Evet, hoş beş derken oturduk, çay may içtik. Dedi, arabayı satar mısın? Allah Allah. İçimden dedim ki ya bu, bunlar Allah mı ya?
Kamyon mu?
Yok yok.
Ha, Hmm.
Taksi, taksi. Chevrolet satar mısın? Ben de satmak için hazırlanıyorum.
Anladım.
Satarım. Kaça? 40'a. 40 bin lira. Oğlum dedi ya şu bu dedim. Siz bilirsiniz. Şudu budu siz bilirsiniz. Neyse bir arkadaşı da var. <clears throat> Yok 35 olsun. 36 olsun. 36 buçuk olsun. 37 olsun. 38 olsun. Ben hep böyle yapıyorum.
<laughs> Yok, olmaz.
Artık Ses bile vermiyorum. <clears throat> 40 da gitmeden dedim ki 40 olsun dedi. Ya 40 olsun dedim. Ondan aşağı vermem. Ya olur mu? 50 lira bırakıyorum dedim. <laughs> 50 lira bıraktım, tamam dediler.
Sattın orada arabayı.
Sattım arabayı.
Chevrolet'e gitti.
Gitti. <clears throat>
Şimdi şeye gelelim Kazım amca. Bu Yavaş Kazım lakabını nereden aldın? Bunun hikayesinden biraz bahseder misin?
Tabii tabii. Bu yavaş şeyini, bu benim daima her işimde, yemek yerken, gezerken, konuşurken, para alırken, para verirken, her yerde, havada, karada, deniz, her yerde ben hep yavaş.
Evet.
O Chevrolet bende varken var ya.
Değil mi?
Benim arabada Chevrolet var, arkamda arabalar geliyor. Ben sağa yanaşıyorum. Buyurun.
Buyurun gidin.
Boyuna geç, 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 geç. Artık <laughs> yavaş Kazım oradan çıktı. Ve ondan sonra onu sattım.
Evet.
Damper aldım belediye şeyden. Efendim.
Evet Kazım amca, Chevrolet'i sattın. Kamyon aldın.
Kamyon aldım.
Şimdi Yavaş Kazım lakabına gelmiştik. Nereden aldın diye.
He.
Şimdi dedin ki işte ben
Orada kamyonlar, bilakis kamyonlar iyice tamamladık.
az önceki söylemlerini özetleyeyim. İşte para alırken, verirken, yemek yerken, yatarken, gezerken, araba sürerken hep yavaşım derdin.
He, tamam.
Oradan devam edelim.
He. Ondan sonra kamyon aldım.
Evet.
Kamyon aldım. Gittim İzmir'den arabayı aldım. Getirdim İstanbul'a. Bana kağıt verdiler. Parası ödenmiştir diye. Yani onlar alıyorlar ya, Ali Osman Ulusoy ve Basri Aydın da onun vekili.
Evet.
Neyse gittim. İzmir'den arabayı aldım. İstanbul'a geldim. Damper yaptırdım. Yaptırdım. Şimdi burada bir mühim şeyler var bazı. Onu anlatayım bari.
Tabii tabii anlat.
<clears throat> He.
Süresiz zaman senin.
He. Şimdi boş gelemezdim tabii.
Evet.
Orada amcam vardı, tuttu. Ambar vardı, bir ambar vardı. O ambar, Artvin ambarıydı. Bana yük buldu. 10 ton bilya. Burgula.
Evet.
Tamam, anlaştık. Gittim Eminönü'ne. Eminönü'ne gittim. Onun yazıhanesi orada. <clears throat> Baktım borçkalılar, herkes var. Dedim bu böyle böyle de kilosu kaç lira? Dediler ki <clears throat> 25 kuruş.
Evet.
25 kuruş ama ambar 17 kuruş veriyor. Ben hemen orada vazgeçtim. 25'ten 17'ye inilir mi? Vazgeçtim ama dedim bir görüşeyim adamla. Gittim görüştüm. Dedim ki böyle böyle ben filancı, tamam. <clears throat> Yük nerede? Filan yerde. Kaç kuruş? Dedi 17 kuruş. Olmaz dedim.
Biraz daha çık. 18 olsun. Dedim olmaz. <clears throat>
Senin dediğin olacak illa.
He, olacak. Baktım yok dedi. Yok dedi. Dedim ben gidiyorum. Niye? Ne gidiyorsun dedi. Yok. Ben o fiyata götüremem. Buradan Artvin'e götüreceğim. Ben alacağım 17 kuruş, 18 sen alacaksın. Orada 8 kuruş. Hiç bu el değmeden.
Evet.
7 kuruş. <clears throat> 7 kuruş alacaksın. Beni ikna etmek istedi. Yok dedim. Çıktım geldim. Amcam Borçka'ya geliyordu. Aldım amcamı boş araba.
Evet.
Damper yapılmış güzel. Kırmızı araba. Kendisi damper kırmızı, kendisi yeşil. Gelirken 1000 küsür lira indi binden para aldım. Boş geldim.
Oo. Ne güzel.
Boş gelmek 1000 küsür lira, 10 ton yük 1700 lira.
Borçka'da kamyonla taşımacılık falan yaptınız değil mi?
Çok. 40 sene.
40 sene.
2010'a kadar devam ettik.
Evet.
Neyse öyle devam ettik. Şimdi bu yavaş meselesi.
Evet, yavaş lakabı ne zaman, hangi yılda aldın?
Şimdi Şavurlu zamanında bana deniyordu.
Ha, Şavurlu. He.
Ama ara kenar. Halk arasına
Altında Şarvele var, diğer arabalara geç diyorsun.
Geç diyorum. Onu pek az kişiler bilebiliyor.
Evet.
Ama can damara dayandı mı halka ihtiyaç var.
Evet.
Kazım var.
Evet.
Milletin de ihtiyacı var. Biz birbirimize sarıldık. Para arada yok. Para problemi yok. Fiyat diyorum, götürüyorum. Para vermiş vermemiş. O onun ahlakına bıraktım.
Vay. Yani benim taşıma ücretim bu kadar.
Hiçbir
Taşıyorsun.
kim ne zaman verecek, ne zaman vermeyecek hiç sormadan bugüne kadar aynı duygulara geldim. Vermeyenlere ana sütü gibi helal olsun. Verenlere de çok teşekkür ederim.
Değil mi?
O vermeyenlere de inşallah bir gün olur. Ya bana verirler veyahut da hayri hasenata pişman olanlar bana gelip utanıp para veremeyenler hayra mayra versinler. O asıl deftere yazılır o.
Aynen, aynen.
O gider, o orada yerini bulur.
Hak kalmaz.
Ama bana borcu olup da veremeyenler var ya, bir sürü bana şak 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 yapıyor.
Evet.
En ufak kaşım yapıyor. Onu görünce gülüyorum.
Evet.
O bana borç olanlar var ya, gülümseyerek geliyorlar ki işte ödeyemedik gibi diyorlar içlerinden de ama o mevzu etmiyorlar.
Evet.
Ben de istemiyorum. Hala gidiyorlar, anasının sütü gibi helal olsun bunlar.
Aynen. Aynen.
Bu benim en büyük karım bunlar.
Kesinlikle.
He,
Yani her şey para değil diyorsun yani.
yavaşa gelince baktım ki beni kamyoncular da adam da yaya bile beni geçiyorlar neredeyse.
Evet.
Yokuşlarda, köylerde diyelim.
Değil mi? Evet.
Bu şekilde devam ettim 40 sene.
Hiç kaza yaptığın oldu mu?
Yok.
Yavaş giden adam kaza yapar mı?
He, ama Şavurlu zamanında şöyle bir kaza oldu.
Değil mi? He.
Şimdi bir gün Allah rahmet eylesin Nazım Arif Ağa camiden çıkmış arabasıyla. Ben de benim Toyota'yla gidiyorum eve.
Evet.
<clears throat> Gidiyorum. O şimdi karşıdan araba durmuş kasanın gerisinden dönüş yapıyor Hopayon'la doğru.
Evet.
Ben de buradan gidiyorum ki gittim durdum. Baktım Arif Ağa Nazım geliyor, geçsin dedim önümden. Bu oraya bakarak yürüdü, yürüdü, yürüdü. Duran araba bana vurmasın mı?
Aa.
<laughs> Vurdu bana.
Sana vurdular yani. Sen vurmadın.
Bana vurdu Nazım Arif Ağa.
He, evet.
İnan ki buna ne ben ona bir kelime dedim ne o bana.
Çok güzel.
Dedi ki git şeye küçüğe
Tamirci.
tamirci neydi onun ismi, ona git dedi. Böyle böyle tamam dedim. Daha hiç konuşmadık.
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel ki.
Değil mi?
Bu mutluluğu ben unutamam.
Evet.
Kazam oldu önden. Ama yandan gelen sürtenler olmuştu. Ben sürtmedim. Çok
iyi, çok iyi. Valla ne söyleyeyim artık askerliği anlattın.
Ha şeye gelince, yavaş gelince bu yavaşlıktan o kadar inan ki Artvin trafiğine bile aksadı.
Değil mi?
Bana ceza yazmıyorlar.
Yani sana ne ceza yazsınlar ya? Sen onlara ceza yazsan yoksa.
<laughs> Şimdi onlar da duymuşlar ya.
<laughs> Evet.
<clears throat> Neden duymuşlar? Ben Chevrolet arabası varken millet imtihana girerlerdi.
Evet.
Da gelirler de bana borçlarlar şunlar bunlar ki ben ehliyet almak istiyorum. Bana beni öğretir misin? Tabii. Öğretiyordum. Gidiyorlardı. Seni kim yetiştirdi? Dediler ki böyle böyle. Tamam geç. Yani o kadar bir şeyim, imajım olmuş. Yani çok mutluyum.
Ne bileyim, anlatamam yani.
Evet. Kazım amca, benim soracak bir şeyim kalmadı. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Eş, dost, akrabalarına, çevrene, seni dinleyenlere ne söylemek istersin son olarak?
Şunu söylemek isterim. Ben bir Allah'ın kulu olarak dünyaya geldim.
Evet.
Ve günüm bitti. İnşallah yaşım 93. İnşallah yakında ileri günde gideceğiz. Benim ve bütün ümmeti Muhammed'in herkesin son ölümünü Allah'a şükrederek onun izinden gidenlerden eyle diyorum. Bir. İkincisi de bana borcu olan varsa, borcum var diye üzülen varsa onlara hakkımı helal ediyorum. Eğer en ufak bir şey
Ay canım benim ya. Evet, seni ben şahsen çok iyi bir insan olarak hatırlayacağım. Babamın da has arkadaşısın.
inşallah. Ne mutlu.
Bana zaman ayırdın. Çok teşekkür ederim. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Kazım amca?
İnsanlara son bir veda olarak daha görüşemeyiz belki.
Daha çok görüşeceğiz ya.
Yok yani son olabilir.
Evet.
Onun için diyorum ki tekrar tekrar her insanlardan ben ufak hata yapmışsam ben anamın sütü gibi helal ediyorum. Alacağım varsa helal ediyorum. Ben hata yapmışsam bana gelip kenarda desinler böyle böyle. Veyahut bana diyemezlerse bir dostlarına söylesin, ona bana söylesinler. Bu dünyada alacak vereceğimiz halledelim.
Evet.
Ama halledemedik diye ben suçlamıyorum. İstek olanlara diyorum.
Anladım.
Yoksa kesinlikle ben istemiyorum.
Anladım.
Yeter ki benden memnun olsunlar. Ben de sizden memnunum derim.
Evet.
Allah'a şükrederim. Şükürler olsun.
Kazım amca çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdın. Sağ ol, var ol.
Zaman amin.
Sağlıklı yaşam diliyorum sana.
Ya şimdi biraz daha kültürlü, biraz daha şeyli olsam daha değişik konuşabilirdim belki ama
Kültürlüler senin kadar konuşamıyor Kazım amca, merak etme.
inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağlıklı yaşam diliyorum tekrar.
Amin, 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 amin.